Merhabalar, kamu kurumlarına ait personel alım duyurularını sizlerle paylaşmaya devam ediyorum arkadaşlar. Bu videomuzda Yıldız Teknik Üniversitesi'nde personel alımı gerçekleştirilecek. Bu alımla ilgili sizlere detaylı bilgiler vermeye çalışacağım. Lise ve ön lisans alanında bir başvuru alınacak. Lisans alanında bir alım söz konusu değildir arkadaşlar. Koruma ve güvenlik görevlisi alanında erkek arkadaşlarımız arasından P doksan dört puan türüne sahip olan on arkadaşımızın ataması yapılacaktır. Şartlara baktığımız zaman K P S S B grubu sınavından en az altmış beş puan almış olmam gerekiyor. otuz yaşını doldurmamış olmak oldukça önemlidir. En az iki yıllık güvenlik görevlisi olarak çalıştığını hizmet dökümüyle belgelendirmek, son başvuru tarihi itibariyle geçerlilik süresi dolmamış silahlı ya da silahsız özel güvenlik görevlisi kimlik kartına sahip olmanız, vücudunuzda görünecek şekilde dövme bulunmaması, boyunuzun bir yetmiş santimden kısa olmaması, kilonuzun ise santim cinsinden boy uzunluğunun son iki rakamından on beşten fazla on üçten az olmaması gerekmektedir. Koruma ve güvenlik görevlisi alanında ön lisanstan beş arkadaşımızın ataması yapılacaktır. Şartlarımıza baktığımız zaman herhangi bir ön lisans programından mezun olmak, iki bin yirmi K P S S B grubu sınavından en az altmış beş puana sahip olmanız gerekiyor. otuz yaşınızı doldurmamış olmanız oldukça önemlidir. En az iki yıl güvenlik görevlisi olarak çalıştığını hizmet dökümüyle belgelendirmek, süresi geçmemiş silahlı ya da silahsız özel güvenlik görevlisi kimlik kartına sahip olmanız sizlerden istenilmektedir. Vücudunuzda görünecek şekilde bir dövmenin bulunmaması gerekiyor. Boy ve kilo endeksinizin burada belirtilen şartları sağlamış olması gerekecektir. Ve şunu da söyleyeyim arkadaşlar, birçok videomda da bunu söylüyorum. Koruma ve güvenlik görevlisi alanında alım sayısı oldukça fazla. İlerleyen süreçlerde de bu sayı artacaktır. Bu nedenle silahlı bir şekilde özel güvenlik kimlik kartına sahip olmanız sizlere artı sağlayacaktır. Destek personeli alanında temizlik görevlisi alımı gerçekleştirilecektir. P doksan dört puan türü bizler için belirleyicidir. otuz arkadaşımızın alımı gerçekleştirilecektir. Aynı şekilde temizlik görevlisi alımı kadın arkadaşlarımız arasından yapılacak ve beş arkadaşımızın ataması yapılacaktır. iki bin yirmi K P S S B grubu sınavından en az elli puan almış olmanız gerekiyor. otuz beş yaşınızı doldurmamış olmanız önemlidir. En az bir yıllık temizlik görevlisi olarak çalıştığınızda hizmet dökümüyle belgelendirmeniz gerekecektir. Bu belgeye e-devlet sistemi üzerinden ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Başvurularımız üç Kasım itibariyle başlamıştır. on yedi Kasım'a kadar devam edecektir. Başvurularımızı üniversitemizin personel daire başkanlığına şahsen ya da posta yoluyla yapılacak. Online bir başvuru söz konusu değildir arkadaşlar. Başvuruda istenilen belgelere baktığımız zaman sözleşmeli personel iş başvuru formu buradaki linkten temin edebilirsiniz. Ben zaten gerekli linkleri açıklamalar kısmına bırakacağım. Sizler linklere tıklayarak tüm belgelere ulaşabilirsiniz. Mezuniyet belgeniz, K P S S sonuç belgenizi ÖSYM'nin adı işlemleri sisteminden kontrol P diyerek yazdıracaksınız. Hizmet döküm belgesi, özel güvenlik kimlik kartı, fakat şu noktaya dikkat edelim. Kimlik kartı fotokopisi atanmaya hak kazanan adaylardan aslında ibraz etmeleri istenecektir. Önemli bir husustur arkadaşlar. Boy kilo gösterir belge, bunu herhangi bir sağlık kuruluşundan da alabiliyorsunuz. Süreç içerisinde bilgilendirmelerim devam edecek. Sonuçlar açıklandığı anda kanalımızdan sizlere bilgi vermeye devam edeceğim. Bu tür içeriklerin devamı için kanalımıza abone olmayı, bildirimleri aktifleştirmeyi unutmayın arkadaşlar. Ve sizlerden ricam, çevrenizde başvuru yapabilecek olan arkadaşlarınız varsa bu videoları onlarla paylaşarak bilgi sahibi olmalarını sağlamanızdır. Diğer videolarımızda görüşene dek kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.